Şş, Mahmut. Efendim abi. Bu adamları öldürelim artık. İşimiz bitti. Biz bir mafya olarak bu görevi sunduk. Ben bunu öldürüyorum. Anneanne. Abi bizim sana bir zararımız yok. Neden biz de böyle şeyler yapıyorsun? Ben buradan çıkmak istiyorum. Çık lan be. Adamın kolu koptu mübarek. Çık. Vallahi ya. Ay düşüyordum. Düşüyordum. Oy. Sıra bende. Böyle bir yanaşalım. Aa! Abi kötü bir yerine soktum da neyse. Abi bunlar tamam. Bir de öyle kötü bir yerine sokma. Bizim videolarımız böyle sapık şeylerle ilgili değil. Ne yapayım abi? Bıçağı sırtına sokayım derken arkasından bir yerinden, neyse söylemeyeceğim. Daha fazla sapıklık olmasın. Ben şunları bari iyice bir öldüreyim. İlk bir düzelelim öyle. Abi bana sıktın abi, ne yapıyor? Ne yapayım oğlum? Pompalıyı tutturmak iyi mi sanıyorsun? Zor bir iş. Sen neden sürekli yamuluyorsun? Oh. Çünkü silah ağır. Neyse. Bunlar öldüğüne göre bizim daha çok işimiz var. Patrona bir şeyler söyleyelim. Tamam. Bunları da götürelim artık. Gençler. Yaptınız mı işleri? Yaptık komutanım.
Pek yapmışa benzemiyorsun. Bir şey mi yaptınız? He? Bir şey mi? Sizi öldürmemi istemiyorsanız buradan gitmelisiniz. Neyse. Artık benim de gitmem lazım. Haydi. Görüşürüz. Kanka. Ben bu patronu öldüreceğim ama çok artisttir. Kanka en azından arkasından bir bıçak saplasan öldür. Hadi öldür, haberleri yok ki. Korumaları da haber veremez zaten. Biz de bu ülkeyi terk ederiz. Yani bu şehri. İstanbul'a gideriz kardeşim. Yeni bir hayat kurarız. Tamam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şimdi dövdüm olmaz. Ah kolum. Ne yapıyorsun? Seni öldürüyorum. Ama neden, benim size ne zararım var? Var baya. Bize sürekli görev verip öldürüyorsun. Günaha giriyoruz. Bu yanına kalmayacak. Seni öldürmeliyim. Önümde çökme lan. Allah'ın önünde çökeceksin. Benim önüme çökmeyi istemem. Artık öldüğüne göre benim de seninle bir işim yok yani. Mahmut, şimdi ben bunu tutacağım. Sen de bunu silahla sık. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacaksın? Kanka sıkabilirsin. Ben hazırım. Dikkat et kanka. Mermi, bu adam zayıf zayıf. Mermiyi sıktığımda sana değebilir. Sizi öldüreceğim. Daha fazla konuşmuyorsunuz.
Siz bittiniz. Böbreğine kadar sıkar mısın? Tamam, bu kadar yeter. Öldü. Bak, kendime soktum. Öl lan. Kendime yine soktum. Çıkmıyor. Aga. Bıçağı nerelerine sokuyor? Tövbe estağfurullah. Çıkar lan şunu. Tamam. Çıkmıyor. Böbreğime indi. Dur, ben şimdi çıkarırım onu. Abi, ben öldüm abi. Aa! Aa! Hayır. Yine mi girme? Of. Aa! Aa! Git buradan. Sonunda gitti. Ama ben artık yaşayamam. Aa! Her şey sana kaldı abi. Adana verdiyse. Demek bana ha. Bugünleri de mi görecektik be? Gel bakalım, son kez seni göreceğiz. Çık lan. Oy. Geliyorum. Aa, tamam.
Bir dakika lan. Ne? Abi öldür beni. Öbür dünyada görüşürüm. Ama bu intihara girmiyorum. Öldür dedim. Öldür. Artık ölmek zorundayım. Allah kısmetimi böyle yapmış. Bense yapmam. Senin ölmeni asla istemem. Yetmezse bir de hastaneye bile götürürüm seni. Ama abi. Aması maması yok. Ölmeyeceksin işte. Abi bak sık diyorum. Hayır. O zaman taş. Hı. Lan. Taş atma. Attım. Ay. Abi oğlum atma lan. Atam. Tamam oğlum öldürüyorum. Adamın kafası patladı lan. Ne yaptım ben? Çok büyük bir günaha girdim. Bu işi artık ben bırakıyorum. Gidiyorum. <laughs> Neden? Neden böyle bir şey?